Ey varlığı varı var eden var, yok yok sana yok demek ne düşvar. Der her şeyin lisanı hergah. Allah, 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 Allah. Ey berter akıl ve vehmü idrak, maruf hitap ma arafnak. Zatın senin ol kadar büyüktür, yanında büyüklük en küçüktür. Bu kubbede gerçi çok sada var, yok darda senden özge diyar. Ey kudreti eyleyen hüveyda, her zerrede bin cihan mana. Desti kadrinde bir tekellüf, cüz-i külli bütün tasarruf. Mahsub inayetindir itidat, peymude-i kudretindir ebat. Ey günü bina eden mühendis, sensin bu menazıra müessis. Öz hüsnünü kılmaya temaşa, bir ayine düzdün ismi eşya. Encüm ile alemi donattın, her necimde bin cihan yarattın. Saçtın bir avuç güher semaya, oldu bu kerrat bir nihaye. Aşkınla ölmezden biridir, her bir kerre zaru seseridir. Nurun ile iltima ederler, dervişlerin sema ederler. Sensin eden ey hakim dana, bu alemi alemi mana. Zerrat, anasır ve mevalid, emrinde bulur nizam teyit. Ey alemi var eden hüdavend, ey alemi zar eden hüdavend. İnsan ne garip canverdir, akıl görünür cünun eserdir. İnsan bilirim sanır da bilmez, ilmiyle cehilden kesilmez. Güya cehlin hilafıdır ilim, cehlin sırf itirafıdır ilim. Ya Rab bu ne iptila ne belva, insanda bu aciz ile bu dava. Ya Rab bu ne keşmekeş ne tezvir, Ya Rab bu ne şuriş ve ne teşvir. Ya Rab dehrivi amandır, Ya Rab bu ne dar imtihandır. Ya Rab bu ne kargâhı gamdır, Ya Rab bu ne vadi elemdir. Ya Rab bu ne mektebi fünundur, Ya Rab bu ne alemi cunundur. Ya Rab bu ne irtibatu nispet, Ya Rab bu ne ihtilatu ülfet. Ya Rab ne güzel nizamdır bu, Ya Rab ne nizamu tamdır bu. Ya Rab bu ne saltanat ne kudret, Ya Rab bu ne hendese ne sanat. Ya Rab bu ne izzetü aladır, Ya Rab ne kemalü kibriyadır. Bir kabza türaba can verirsin, toprağa taşa lisan verirsin. Her lahzada bin cihan yaparsın, her anda bin asman yaparsın.
Her lahzada bin cihan yıkarsın, her anda bin asman yıkarsın. Birsin birliğinde şek yok, mülkünde senli müşterek yok. Ey hayyü kadir olan ilahi, bi mesal ve müşabih ve müzahi. Ey katreyi kulzüm eden Allah, ey nutfeyi Adem eden Allah. Dil hastelere tabibi müşfik, her yareye merhemi muvafık. Bimarların şifası sensin, her dertlerin devası sensin. Mazlumlara penahsın sen, acizlere dadgahsın sen. Bir çareye çaresaz olursun, bir keslere dilnuvaz olursun. Aşıklar gözü yaşı için, yanıklar bağrı başı için. Rahmeli ziyayı natüvana, yok takatı gayrı imtihana. Bazı çeyi nefsi amandır, rahmetmez isen işi yamandır. Benlikten o bendeyi halas et, şayesteyi bezmi ihtisas et. Feyzinle o lali tezzeban kıl, mahbubun için mediha han kıl.